Türdeş kare levhadan üçgen şeklinde X parçası kesilip atılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezi hangi yönde yer değiştirir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bilgimiz şu. Diyelim bir daire şeklinde bir levham var. Bu levhanın kütle merkezi neresi? Tam orta noktası. Diyelim şuraya bir kütle eklediğimde ben eklenen kütlenin merkezine doğru sistemin kütle merkezi kaymış olacak. Yani arkadaşlar buradayken bu X'in kütle merkezi yaklaşık burada bir yer olacak. Eklenen kütlenin merkezine doğru kayıyor. Eğer buradan bir kütle çıkarırsam da eklediğimde bu yönde kayıyorsa çıkardığımda tersi yönde kayacak. O halde biz buradaki kırmızı bölgeyi yani X parçasını kesip atmışız. Eğer ekleseydik buraya ekstra bir parça ekleseydik eklenenin kütle merkezine doğru yani bu tarafa doğru kaymış olacaktı. Çıkardığımız için ters yönde yani iki yönde kaymış olacak. Cevabımız da burada B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Türdeş kare levhadan üçgen şeklindeki K parçası kesip atılıyor. Buna göre oluşan şeklin kütle merkezi hangi parça üzerinde yer alır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? K parçasını kesilip atıyoruz. Eğer bu parçayı ekleseydik eklenen kütlenin merkezine doğru bu yönde kayacaktı. Buraya bir parça ekleseydik ekstradan buraya doğru kayacaktı. Çıkardığımızda tersi yönde kayacak. O halde burası da 3 bölgesi olduğu için cevabımız 3 yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Eşit bölmeli türdeş kare levhadan A ve B parçaları kesilip atılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezi hangi yönde kayar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada iki parça atmışız bakın. İki parçayı kesip atmışız. Şimdi burada ayrı ayrı düşünmektense ikisini birlikte düşünmek daha mantıklı. Yani o zaman ne oluyor arkadaşlar? A ve B parçalarını kestiğimizde bakın. Bunun ağırlık merkezi burası, bunun ağırlık merkezi burası. İkisinin toplam ağırlık merkezi burası. Yani o zaman arkadaşlar ikisinin toplam ağırlığı şeklinde buradan bir parçayı kesip atmış gibi düşündüğünüzde ekleseydi iki yönde ekleseydik iki yönde kayacaktı. Çıkardığımız için tersi yönde yani 5 yönde kaymış olacak. O halde cevap E seçeneği olmalı. Eşit bölmeli türdeş kare levhadan A ve B parçaları çıkarılıyor. Levhanın kütle merkezinin değişmemesi için hangi iki kare parçanın çıkarılması gerekir şeklinde sorulmuş. Levhanın kütle merkezi arkadaşlar tam orta noktası başlangıçta eşit bölmeli ve homojen olduğu için. O halde iki parçayı çıkarıyoruz. İkisinin toplam etkisi arkadaşlar sanki buradan iki tane parçanın ağırlıklarının toplam etkisi kadar bir parça çıkarmış oluyoruz. O zaman O'ya göre yani başlangıçtaki Ağırlık merkezine göre kesilip atılan parçaların simetriğini alırsak, toplam ağırlık merkezinin simetriğini alırsak bakın O'ya göre simetriği aldım. Bu nokta çıktı. O halde iki parçanın kütle merkezi bu nokta olacak şekilde parçalarımız çıkarılabilir. Bunlar arasında arkadaşlar Z ve T olabilir. Z ve T olabilir. Sonra arkadaşlar başka noktalar tayin edelim. L ve K bölgeleri de bu ikisinin kütle merkezi olabilir. Veya arkadaşlar veya P ile arkadaşlar buradaki R parçaları da bölgeleri de kesilip atılabilir. Bunların hepsi ağırlık merkezinin yine O noktası olmasını sağlar. Ama şıklarda bunların olmaması, hepsinin bir anda olmaması gerekiyor. Yani ZT olabilir. ZT, LK veya KL olabilir. Yine arkadaşlar P ve R olabilir. P ve R olabilir. Bunların üçü de bakın aynı anda burada olmamalı. Bir tanesi var mı? Var. K ve L var. O zaman cevabımız arkadaşlar A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Ama alternatifleri de var arkadaşlar burada. Yani ZT de olabilir, RP de olabilir. Cevap A seçeneği doğrudur deriz. Eşit bölmeli türdeş kare levhadan A ve B parçaları kesilip atılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezinin değişmemesi için hangi iki kare parça çıkarılmalıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın A ve B parçalarını attık. Bu ikisinin kütle merkezi burası. O noktasına göre, yani başlangıçtaki ağırlık merkezine göre bu iki parçanın simetriğini O'ya göre alırsak M bölgesinin tam ortası yapıyor arkadaşlar. Onun için de iki parçanın kütle merkezi M'nin tam ortası olacak şekliyle X ve P olabilir. Bu ikisini çıkarttığımızda kütle merkezi yine M'nin tam ortası olduğu için A ve B'nin simetriğini sağlayabilir. O halde devam edelim. Başka noktalarımız da var mı? Var, bölgelerimiz var. R ile arkadaşlar Y'yi çıkarırsak da bu şekilde kütle merkezi yine burası olabilir. Yine arkadaşlar baktığımızda burası T ve Z bölgelerinin de tam orta noktası olduğu için bu iki parçayı da çıkarırsak yine M bölgesi olmuş olacak. Yani M'nin tam ortası olacak. Yani ağırlık merkezi yine değişmeyecek. O halde arkadaşlar olabilecek cevaplarda YR olabilir. Pardon, başka bir tane daha var bakın. N ile L de var. O halde Y ile Y ile R demiştim. Y ile R olabilir. Sonra arkadaşlar Z ile T olabilir. Z ile T olabilir. Sonra burada yine N ile L olabilir. Sonra yine arkadaşlar P ile X olabilir. Şıklara bakıyoruz. KL bu olamayacak parça. PR bu da arkadaşlar saydıklarımız arasında yok. MN, M ile N yine yok arkadaşlar. Yine XY'ye baktığımızda XY yine yok. Z ve T var mı arkadaşlar? Z ve T var belirttiğimiz noktalar arasında, yani ihtimaller var. Bu ihtimallerden bir tanesi de bu. Cevabımız da D seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Eşit karelere ayrılmış türdeş kare levhadan K ve L parçaları kesilip atılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezi hangi yönde kayar şeklinde sorulmuş. İkisinin toplamda etkisi arkadaşlar sanki buradan iki parça atmış gibi düşündüğümüzde ekleseydik bu yönde kayacaktı. Şu şekilde çıkardığımız için 2'ye 1 doğrultuda bu yönde kaymış olacak. Yani 2 nolu yönde bir kütle merkezi yer değiştirecek. Demek ki eklenen kütle varsa eklenenin merkezine doğru, çıkarılan varsa ters yönde. Bu da iki parça olduğu için iki parçanın toplam ağırlık merkezi burası olduğu için ekleseydik bu ok yönünde, çıkardığımızda tersi iki yönde kayacak. Cevap B seçeneği olacak. 6 cm olan homojen kare levhanın K parçası kesilip atılıyor. Buna göre yeni oluşan kütlenin levhanın kütle merkezi O noktasından kaç santim uzaklıktadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir kere başlangıçta ağırlık merkezi O noktasıydı. Şimdi bu kare levha, karelerden bir tane üçgen şeklinde bölgeyi almışız. Her bir parçasına P dersem 4P'den oluşmuş arkadaşlar. O zaman bu parçayı kesip attığımızda geriye mavi parçalar kalıyor. Onu da parçalıyorum arkadaşlar. Bakın üçgen levhanın ağırlık merkezi 2'ye 1 oranla kenar ortayların kesişim noktasıydı. Burayı yukarıdan aşağı böldüğümüzde bakın yarısı 3, yarısı 3. O zaman buralar birer santimetre uzunluğunda ve bu üçgen parçasının ağırlığını arkadaşlar P diyorum. Sonra yukarıdaki üçgen ile aşağıdaki üçgenin de ağırlık merkezi burası. Buradan da 2P'ye asıyorum. Sonra arkadaşlar bakın iki tane paralel kuvvet var. Paralel kuvvetlerin bileşkesinin yerini bulurken basit bir formülümüz vardı. Denge noktasının yeri, ağırlık merkezinin yeri veya paralel kuvvetlerin bileşkesinin yeri aynısı bu. Hepsini bundan buluyoruz. Toplam tork bölü toplam ağırlık formülünü uyguluyoruz. O zaman arkadaşlar toplam torku nereye göre alacağız? O noktası başlangıçta ağırlık merkezi olduğu için O noktasına göre alalım. Alalım. 2P'nin torku olmuyor. P'nin torku P çarpı 2 yapıyor. P çarpı 2 bölü toplam ağırlığımız 3 tane P dediğimizde 2 bölü 3 santim uzaklıkta oluyor O noktasına. Başlangıçta neredeydi? O'daydı. Şimdi nerede? O'dan 2 bölü 3 santim uzaklıkta. Yani cevap buradan 2 bölü 3 santim kayar. C seçeneği doğru olur diyeceğiz. O merkezli 4 cm yarıçaplı homojen daire levhadan 1 cm yarıçaplı dairesel parça çıkarılıyor. Buna göre yeni levhanın kütle merkezi O'dan kaç santim uzaklıktadır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar birkaç farklı çözüm yöntemi var. Ben simetri mantığını daha çok tercih ediyorum. Bir kere bu levha olduğu için levhaların ağırlıkları alanlarıyla orantılı. O zaman pi çarpı bunun yarıçapına 1 cm demiş. 1'in karesi dediğimizde bu parçayı arkadaşlar ben P dersem pi çarpı 4 santimetre olunca onun karesi de 16 santimetre kare yapıyor. O zaman bunun 16 katı olduğu için 16 P demek istiyorum arkadaşlar.
O halde başlangıçta olayı şöyle anlatıyoruz. Başlangıçta 16P ağırlığında bir levhamız vardı. Bunun P parçasını, pi r kareli kısmını kesip attım. Geriye ne kaldı? 15P kaldı. 15 parçalık 15P'lik bir parça kaldı mavi. Şimdi o 15'i de arkadaşlar parçalayacağım. Niye parçalayacağım? Simetrik bir yapı kurmak için bakın. Atılan parçanın simetriğini bu tarafa çiziyorum. Çizdik. Buradan her bir parçaya P dediğim için buna P diyorum. Buralar birer santim. O zaman burası 2 santim. Şimdi ne oldu? Atılan parçanın simetriğini de buraya çizince yapı simetrik oldu. Geriye kalan parça da simetrik oldu. 16'nın bir tanesi atılan 15 kaldı. Bir tanesi de bu 14 kaldı. Yani şu bölgelerimiz üst ve alt bölgelerimizde artık simetrik bir yapıda olduğu için oranın da toplam ağırlığına 14P diyeceğim. 14P. Toplam 16P'ydi. 15'i burada bakın. Bir tanesini attık. Artık bu noktadan sonra paralel kuvvetlerin bileşkesinin yeri, yani denge noktasının yeri eşittir toplam tork bölü toplam ağırlık formülünü kullanıyoruz. Kullanalım. Bakın orta noktaya göre tork alıyorum. Orta noktaya göre. Çünkü ağırlık merkezi başlangıçta burasıydı. Orta noktaya göre tork aldığımda 14P'nin bir torku olmuyor. Diğer P'nin torku da P çarpı 3 birim uzaklığı olduğu için 3 santimetre. P çarpı 3 bölü toplam ağırlığımız arkadaşlar 15P yapıyor. 15P dediğimizde karşımıza buradan da P'ler giderse 3 bölü 15, 3 ile sadeleştirirsek 1 bölü 5 santim çıkıyor. Demek ki cevap O noktasından 1 bölü 5 santim kayar. E seçeneği doğrudur. Eşit bölmeli türdeş levhadan A ve B parçaları kesilerek atılıyor. Buna göre kütle merkezinin değişmemesi için işlemlerinden hangileri yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu levhamızın kütle merkezi tam orta noktası eşit bölmeli türdeş bir levha olduğu için O diyelim buna. A ve B parçaları kesip atılıyor. İkisinin toplam etkisi buradan iki parça atmış gibi düşünebiliriz. Ve O'ya göre simetrik aldığımız arkadaşlar bakın şöyle yaparsak atacağımız parçaların da iki parçanın da kütle merkezi bu nokta olursa eğer ağırlık merkezinin yeri değişmez. Onun için PR olabilir, KL parçaları olabilir, MN parçaları olabilir. Buna göre K ve L'yi kesip atmak. Evet, K ve L'yi kesip atarsak kütle merkezinin yeri yine O noktası kalır. M ve N'yi kesip atmak. M ve N'yi kesip attığımızda yine bu noktayı sağladığı için bu da olur. P ve R'yi kesip atmak. P ve R'nin de yine kütle merkezi burası olduğu için bu da olur. Yani arkadaşlar A ve B'yi kesip attığımızda tek bir alternatif yok. Alternatifler bu şekilde fazla olabiliyor. O zaman da her birisini tek tek yapılabilir mi diye bakmamız gerekiyor. Yani hepsi de olabileceği için cevap E seçeneği olmalı.
Eşit karelere ayrılmış türdeş kare levha iple şekilde gibi dengelenmiştir. A ve B parçaları kesilip çıkartıldığında hangi iki parçada kesilirse denge bozulmaz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iple tavana asıldığında dengede kalması için ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçmeli. Veya arkadaşlar ipin sağındaki kütlelerin torku solundakilere eşit olmalı. Solundakilere eşit olmalı. Bize bozulmaz şeklinde sorulmuş. Bakın arkadaşlar A parçasını attığımızda M, K, P'den birisini atarsak denge bozulmaz. Sadece B parçasını attığımızda R parçasını atarsak denge bozulmaz. O zaman A ve B parçalarını birlikte attığımızda arkadaşlar A ile B'nin toplam etkisi burası. İki tane parçayı düşünün. İki parça arkadaşlar bakın ne kadar uzaklıkta? Yarım birim uzaklıkta. O zaman 2P çarpı yarımdan dolayı bu tarafta P'lik bir azalma var. Aynı şeyi arkadaşlar sağ tarafta da bu şekilde 2P'lik azalma sağlayacak parçaları bulabilirim. 1. K ve L olabilir mi? K ve L'ye baktığımızda arkadaşlar ikisinin kütle merkezi tam ipin uzantısından geçiyor. Sağ tarafta değil. Olmaz. M ve N olabilir mi arkadaşlar? M ve N'ye bakalım. İkisinin kütle merkezi burası olmaz. Yani yarım birim uzaklıkta. Yani şu noktalardan herhangi bir tanesi iki parçanın kütle merkezi olması gerekiyor. Olmaz arkadaşlar. PR'ye bakalım. P ve R'nin kütle merkezi. Evet bakın burası çıktı. Yani o da yarım birim uzaklıkta iki parçaya attığımız için aynı etkiyi oluşturduğundan dolayı P ve R olur. Yine diğer noktaları da deneyelim. X, Y, X ve Y'nin kütle merkezi burası olduğu için hem 2P'yi buradan çıkardık A ve B'ye toplam etki olarak hem de X ve Y'yi buradan çıkarıyoruz. Olmaz. X de aynı tarafta olduğu için bu hiç olmaz. N ve R'ye baktığımızda N ve R'nin bileşkesi de kütle merkezi de ipin uzantısından geçtiği için bunların çıkarılması arkadaşlar dengeyi bozmaz. Yani herhangi bir etki yapmaz. 2P'nin karşılığı olmaz. Yani onun için bu da olmayacağından dolayı hepsini deneyerek yine C seçeneğinin doğru olduğunu buradan kanıtlamış olduk. Eşit bölmeli homojen levhadan A ve B parçaları kesilip çıkarılıyor. Buna göre levhanın kütle merkezi kaç birim yer değiştirir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar başlangıçta bunun ağırlık merkezi, kütle merkezi burasıydı. Şimdi bu iki parçayı çıkardığımızda bakın geriye kalan parçaların kütle merkezini bulalım. Ne kadar yer değiştirdiğini oradan bulmaya çalışalım. Tabi az parça az işlem demek. Bakın şöyle toplamı düşündüğümüzde bakın şöyle yapalım. Şurada kaç parçamız var arkadaşlar? 4 çarpı 1, 2, 3, 4, 5. 4 kere 5 20. Ağırlık merkezi bu 20 parçanın burası olacak ve buradan 20 parça 20P ağırlığında diyeceğim. Sonra burada iki parçamız var arkadaşlar. 2P'yi de buradan asacağım aşağı yönde. 2P şiddetinde. Artık bundan sonra arkadaşlar şunu düşünüyorum. İki tane paralel kuvvetimiz var. Ağırlıklarımız bu kuvvetlerin bileşkesinin yeri hem denge noktasının yeridir hem ağırlık merkezinin yeridir. Bunu da toplam tork bölü toplam ağırlık formülüyle bulabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar nereye göre tork alalım? Bakın buraya göre tork alalım. Asılan kuvvetlerden bir tanesine göre tork almak her zaman daha mantıklı. Buraya göre tork aldığımızda 2P çarpı yarım 1, 1, yarım dediğimizde toplamda 3 yapıyor. Yani 2P çarpı 3. 20P'nin buraya göre torku olmadığı için 20P'nin ikisini almıyorum. Toplam ağırlıkta 22P yaptı. Yani o zaman arkadaşlar buradan 3 bölü 11 çıktı. 3 bölü 11 birim nereden uzaklıkta? Bakın buradan uzaklıkta. 3 bölü 11 uzaklıkta. Peki burası ne? Burası yarım birim arkadaşlar. 1 bölü 2. O halde 1 bölü 2. 1 bölü 2'den 3 bölü 11'i çıkarırsam ne kadar ağırlık merkezinin yer değiştirdiğini bulabilirim. O halde 3 bölü 2, 1 bölü 2'den 3 bölü 11'i çıkarıyorum. 11 eksi 6 bölü 22 yapmış oluyor. Yani sadeleştirirsem 5 bölü 22 yapar. Demek ki 5 bölü 22 birim yer değiştirmiş olur. Cevabımızı buradan A seçeneği doğrudur deriz. Özdeş ve türdeş kare levhanın birleştirilmesiyle şekildeki cisimler oluşturulmuştur. Buna göre cisimlerden hangileri serbest bırakıldıklarında verilen konumda dengede kalır şeklinde sorulmuş. İple asıldığında arkadaşlar dengede kalması için ipin uzantısı ağırlık merkezinden geçmeli. Veya arkadaşlar ipin doğrultusuna göre sağdaki kütlelerin torku soldakileri dengelemeli. Bunlar alternatif yöntemler. Bir yöntem de şu arkadaşlar. Bakın sağ ve soldaki parçaları birbirlerine götürebilecek yönüyle değerlendiriyoruz. Bakın soldaki bu parçanın etkisi, tork etkisi sağdaki bu parça tarafından dengeleniyor. Yine bu parçayı da şunu dengelediğini düşünürsek ikisinin toplam etkisi oluyor. O halde bakıyoruz ki bu parça bu parçayı ipin olduğu düşey doğrultuya göre dengeleyebilir mi? Yani o halde P çarpı 1,5, P çarpı yarım dediğimizde olmuyor. Buranın torku daha fazla olduğu için denge bu yönde bozuluyor. Yani burası aşağı doğru inmeye başlar. Bunun altı da yukarı doğru kalkmaya başlar. Bu dengede kalmaz. İkinci şekle bakalım arkadaşlar. İkinci şekle baktığımızda buradaki parçamız bunu dengelemiş. Peki 3 tane parçamız var. 3P çarpı yarım yani 1,5 yaptı. P çarpı 1,5 birimi dengeledi mi? Evet bakın 3P çarpı yarım 1 bölü 2. Burada P çarpı 1,5 dediğimizde o da 3P bölü 2 yaptı. Birbirlerine dengelediler mi? Evet arkadaşlar. Yani demek ki ipin bulunduğu doğrultuya göre sağdakilerin torku soldakileri dengelediği için bu cismimiz bu şekilde bırakıldığı gibi dengede kalır.
Gelelim üçüncü şeklimize arkadaşlar. Üçüncü şeklimizde buradaki parçanın torkunu buradaki parçamız dengeler. Yine bu parçanın da aynı şekilde bu torkunu dengeler. Yine eşit uzaklıkta bu parçada bu parça tarafından dengelendiği için sağın torku solun torkuna eşitse ipin atıldığı noktaya göre torklar birbirlerini dengelediği için bu şekilde dengede kalır. Bize dengede kalanlar sorulduğu için 2 ve 3 yani D seçeneği doğru olmalı deriz.